İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıyorum.
İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna sevgisel mi inanıyorsun yoksa fiziksel mi? Tanrı'nın oğlu demek istiyorsun?
İlginç bir soru.
Güzel soru değil mi?
İlginç bir soru.
Yaratılışta Tanrı'nın oğulları insanların kızlarını gördü. Çıkışta sonra Firavun'a şöyle diyeceksin. Rab diyor ki İsrail benim oğlum, ilk doğanımdır. iki. Samuel'de ise Tanrı Davut'a konuşuyor. Oğlu Süleyman hakkında şöyle diyor. Ben onun babası olacağım ve o da benim oğlum olacak. Bu Davut'un mezmurlarında geçiyor. Rab bana dedi ki sen benim oğlumsun, bugün seni doğurdum. Süleyman Tanrı'nın oğlu mu? İsrail Tanrı'nın oğlu mu? Davut Tanrı'nın oğlu mu? Kilisede ya da papazlardan öğrendiklerini bir kenara bırak, biz onları fiziksel oğullar olarak görmüyoruz. Yorumlara bakarsan bunun dindar insanlar anlamına geldiğini söylüyorlar. Bu bir sevgi ifadesidir. Fiziksel bir ilişki değildir. Onlar Tanrı'nın mesajını getiren peygamberlerdir ama fiziksel oğullar değiller. Katılıyor musun?
Dediğini anlıyorum.
Ama katılıyor musun? Hadi ama mantıklı değil mi?
Mantıklı ama evet.